Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz BİM'den aldığımız HP marka klavye. Bunu BİM'den aldık arkadaşlar. 399 liraydı. Önceden BİM'e gelmiş, lakin büyük ihtimalle satmadığı için tekrardan stoklara geldi. Kutumuz böyle rahatlıkça açılıyor. Açtığımızda burada 1-2 adet pil, Duracell ve klavyemizin kendisi çıkıyor. Bunu şöyle bir kenara koyalım. Burada kullanma kılavuzu, kullanmayız zaten. Ve kağıtlar var. Evet, klavyemizin kendisini buraya aldık. Hemen açalım. Çok kaliteli değil koruma malzemesi. Klavyemizin kendisi bu şekilde. Oldukça küçük, kompakt bir tasarımı var. Yani klavye hissiyatı gerçekten güzel. Özellikle fiyat performans açısından güzel. Kaldıysa BİM'de alabilirsiniz. İnternetteki fiyatları gerçekten yüksek. Muadillerine göre de bayağı ucuz kalıyor. Burada bir etiketi var. Bu etikette büyük ihtimalle HP markanın logosu vardır. Evet, logolarını korumuşlar. Hemen pillerini takalım ve deneyelim. Evet arkadaşlar, pillerimizi taktık, bilgisayarımızı aldık. Şimdi klavye nasıl çalışıyor birlikte deneyeceğiz. Klavyenin sağ üst tarafında bir tuş var. Bunu sağ tarafa doğru çektiğimizde açık, sol tarafa doğru çektiğimizde kapalı hale getiriyoruz. Sağ tarafa doğru açalım ve buralarda ışıklar yanıp sönmeye başlayacak. Burada birinci cihaz olarak söylüyor. 2 ve 3, yani aynı anda 3 tane cihaza bağlanabiliyoruz. Burada da pillerin yüzdesini, durumunu gösteriyor. Klavyemizi aldık ve ışığımız yanmaya başlıyor. Şu anda da gördüğünüz üzere bilgisayarımızı aldık. Cihaz ekle tuşuna tıklıyoruz. Bluetooth ve bekliyoruz. Gördüğünüz gibi hemen geldi ve burada klavyemizi seçiyoruz. Bağlanıyor dedi. Evet, ekranda gördüğümüz sayıları klavyede giriyoruz. 27, 39, 58 ve tamam diyoruz. Ve klavyemiz gördüğünüz üzere çok çok basit bir şekilde bağlandı. Evet, Word'ümüze geçtik. Şimdi deneyelim. Şimdi burada deneyelim.
Evet, gördüğünüz üzere burada Caps Lock'a bastığımda aynı şekilde burada ışık yanıyor. Sürekli yanıyor. Caps Lock'u kapattığımda bir tür buradaki ışık sönüyor. Hem buradaki ışıkları Caps Lock açık kapalı tuşu olarak ayarlamışlar. Hem de hangi cihazda olduğumuzu görebiliyoruz. Bu Bluetooth tuşuna, buradaki Bluetooth tuşuna yakından göstereyim. İki kere bastığımızda cihaz değiştiriyor. Şu anda ikinci cihaza bağlı olmadığımız için gözükmüyor. Ama hız gerçekten güzel, geçiş hızı olsun. Fiyat performans anlamında gerçekten güzel bir ürün çıkarmışlar. İkinci cihaz olsaydı şu anda ikinci cihaza bağlı olacaktı. Şu an gördüğünüz üzere bir yazı yazma işlemi yapmıyor. Tekrar iki kere basıyorum, 3'e geçiyor. Tekrar iki kere bastığımda 1'e geliyor. Evet, gördüğünüz üzere şu anda tekrar hemen hızlı bir şekilde bağlanmış oldu. Gerçekten fiyat performans anlamında güzel bir cihaz olmuş. Eğer alma şansınız varsa öneririm. Çünkü internetteki fiyatları gerçekten çok pahalı. Muadilleri olsun gerçekten çok pahalı. Kutusundaki görünümüne aldanmayın. Türkçe klavye olarak çıkıyor. Garantisi her şeyi var. HP'nin orijinal klavyesi.